Öf ya, çok yoruldum. Neyse hadi. Hemen buyurun bunu, o kolileri buraya koyabilirsiniz. Geçin şöyle. Şuraya koyabilirsiniz. Tamam. Hı. Ben bunları yerleştiririm. Tekrardan teşekkürler. Hoşçakalın. Ücretinizi hesabınıza attım zaten. Tamam, teşekkürler. Ne demek, rica ederim. Ben teşekkür ederim. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Evet. Yorucu bir günün daha ortasına geldik. Şimdi tüm bu kolileri yerleştirmek var ama göze alamıyorum. Evet. Şimdi hemen, ay bunlar çok ağır be. Anam çok ağır bunlar. Neyse bir şey olmaz. Hemen götüreyim. Oh be, rahatladım ha. Şimdi bir tane daha koli vardı. Bu daha hafifmiş sanki ya. Hemen geçeyim içeriye. Şunu da koyayım da ya ben bunu göze alamıyorum. Hem de çok ağırlar. Evi'yi çağırayım bence ya. Bir Evi'yi arayayım bakalım ne yapıyormuş. Müsaitse bana gelsin. Oturduğu yer. Sonuçta oturuyor ya. Yardım etsin bana be. Ben niye kendi kendime konuşuyorum be? Ama neyse Emine'yi arayayım bari. Ay. Emine nereden çıktı ya? Merve Ay, Evi'yi arayayım ya. Evi aç telefonunu. Evi aç.
Alo.
Ne yapıyorsun Evi?
İyiyim.
Evi müsait misin? Neyse şu Evi'yi arayayım bakalım ne yapıyormuş. Hem müsaitse de bize gelsin.
Alo.
Ne yapıyorsun Evi?
İyiyim. Boş boş oturuyorum. Canım çok sıkıldı.
Ha, müsait misin? Tabii müsaitsindir.
Tabii ki de.
Ya benim ev eşyaları yerleştirme var da bana gelsen, ben tek başıma göze alamıyorum. Hem de çok ağırlar.
Aa, tabii ki de hemen geliyorum.
Tamam hadi bekliyorum.
Konumu at sen yeni evin.
Tamam hadi bekliyorum. Hadi koş gel.
Tamam. Bay bay.
Hadi bay bay.
Evet, Evi'yi de çağırdığıma göre sıra Evi'yi beklemekte. Hemen şunları da şöyle indireyim de bari. Şöyle indireyim bunları. Hadi be Evi, hızlı gel. Ana, 10 dakika olmadan Evi geldi ha. Evi mi acaba? Ha, Evi. Hoş geldin.
Hoş buldum. Oo, yeni evin böyle mi?
Evet.
Çok iyi.
Sağ ol canım.
Şimdiden güzel görünüyor.
Evet, güzel gözüküyor gözükmesine de şimdi eşyaları da bir gör. Şu eşyalar da çok güzeldir.
Oo, Lana ne yaptın sen?
Ne ya? Allah Allah Evi.
Her eşya için farklı bir koli falan mı kullandın?
Yo.
Lana bu kadar kolinin içine ne koyabilirsin ki?
Ben koydum Evicim. Neyse, kahveyi birazdan mı içeriz şimdi mi?
Birazdan içeriz ya.
Tamam. O zaman evi hemen şöyle yapalım. Şunları üst üste yığalım.
Bence çantalarla başlayalım Lana.
Çantalar zaten çantalar bir kutuda olduğu için onları direkt hani rafa koyacağım eve.
O da doğru.
Şimdi hemen şu dördünü bir ortalığa yığalım.
Şimdi
Bunların şu, şu ve şu üst katla alakalı evi. Bunları masaya koyalım. Bu burayla alakalı.
evet, tabak çanak var. Tabak çanaklar mutfakta olur. Mutfaksa burada.
Evet, şunu şöyle masaya koyayım. Hı. Tamam. Şimdi şu şurada dursun evi. Şu da şurada dursun evi. Şu şurada dursun. Şu orada dursun. Bardağı alayım evi. Şu şurada dursun. Şu çöp. Tamam. Şimdi şunlara da bakalım. Üst katla alakalı. Üst katla. Üst kat. Paketleri en son açarız evi. Onlar şurada dursun be. Böyle bir bitki. Bunu
Bahçeye koyalım.
veya evi biz üst katta mı şey yapsak? Çoğu ürün çünkü üst katın.
Ama bence ilk bir alt katı bitirelim ya.
İyi tamam o zaman.
Üst katın sanırım değil mi?
Hı hı. Bu da üst katın. Bu buranın.
Burası.
Bu şurada dursun. Bu karışık.
O da karışık.
O hediye paketleri. Onu en son açarız. Bardak şimdi buranın. Bardak buranın. Bardağı şöyle bir koyalım. Buranın. Ha, dur.
Gizli tariflerini nereye koymayı düşünüyorsun Lana?
Üst kata.
Gizli tariflerini.
Üst kata diyorum hep buraya.
<laughs>
Hemen şunları bir yerine koyayım da. Bunları nereye koysam? Bunları şuraya koysam.
Rafa koysana.
Haklısın.
Evet.
İkinci koli de bitti. Üç de bitti. Süper.
İyi gidiyoruz.
Şu üst kata çıkacak evi. Şunu şöyle koyayım.
Onu buraya asabilirsin aslında.
Ha evet, şuraya asabilirim.
Bir tane şey asalım. Şey takalım.
Evet, hemen asalım evi, dur. Evet, evi astım. Şimdi hemen şunu alayım.
Evet, as bakalım.
Ha, çok güzel durdu evi.
Evet.
Şimdi hemen şu kutuyu açalım.
Işıklandırmalar. Birkaç tane buraya, birkaç tane üst kata.
Şimdi bunu burada koyacağım bir yok, yer yok. Bir bitki, bir bitki daha. Şu bitkiyi şuraya koysam evi. Şu bitkiyi de şuraya koysam. Veya şunun yanına koyayım. Allah. Tam burada kalsın ev. Ben sonra düzeltirim. Şu şurada kalsın. Onun haricinde her şey üst kata. Bu da üst kata evi. Bu da üst kata. Bu da üst kata evi. Bakalım bunların hepsi üst değil. Hepsi değil. Baloncuk makinesi buraya.
Boncuk makinesini şeye koy. Bahçeye.
Evet, böyle yapacağım. Sen bekle evi orada beni.
Tamam.
Çalıştırayım, o baloncuk versin hadi.
Burada buraya olan
Ödülünü koyabilirsin aslında.
yer yok evicim maalesef.
Şapkanı o şeye as, girişe.
Yok ev ya şapka.
Bunu da assak mı ya? Bunu da üst kata asarız bence.
Bunu üst kata bir yere asarım eve.
Evet.
Veya bir dakika evi. Aklıma fikir geldi. Sen burada bekle. Ha, astım evi.
Nereye astın tam olarak?
Şuraya, şuraya.
Gidip bakayım. Aa, güzel olmuş.
Sağ ol evicim.
Çok iyi bir yere asmışsın var ya.
Teşekkürler canım.
O bence burada kalsın çünkü elektrik falan kesildi mi buradan alırsın.
Yok ya eve. Bunu girişe koyabilirim ama.
Evet, olabilir.
Tamam, bu da üst kata çıkacak devamı. Bu da üst kata çıkacak evicim.
Maşallah her şey üst kata.
Evet, o yüzden dedim ya üst kata çıkalım diye.
Lana, onlar ağır olmaz mı?
Yo.
Birkaç tane ver bana, iki tane.
Al. Ha, onlar boş da evi bırak.
Bunlar biraz hafif. Bir tane koli ver bana. Bir şey olmaz.
Ha, bir tane.
Bir tane daha var ya. Ağır değil ama birazcık daha, bir tane daha versen ağır olabilir.
Neyse evi, hadi üst kata çıkalım.
Lana ben...
Bye.
Ulan şimdi bu çantalarla beraber düşeceğim. Onları sen nasıl taşıyorsun? Çok ağır değil mi?
Yo. Tamam. O çantalar dursun evicim. Şimdi buraya yayalım hepsini. Evicim al, bu senin. Şu da benim. Bir tane daha kolye yayalım evi şuraya.
Bir şey soracağım da Lana. Bu oda benim için mi?
Yeğenlerim için. Ne, senin için olmasını mı bekliyordun evi?
Nasıl? Evet.
Ki olacağım, sen bana iyi oda falan yapma, ben sana yapayım pışık.
Bir kere benim yapacak odam yoktu.
Şunu al. Benim var sanki evi. Benim var sanki.
Yani şu odaya bir tane daha yatak koyabilirdin benim için.
Oldu. Yat yeğenlerimin yanında.
Yok, ben kendi yeğenlerimin yanında yatarım, sağ ol.
Hı. İyi. Çek orada kalsın. Şunu aşağıya indiririz eve. Şimdi şunu çöp. Şunu şöyle kaldıralım evi. Oyuncakları yerlere koyalım.
Bari oyuncak kutusuna koyardım.
Oyuncak kutusuna başka oyuncaklar koyacağım o yüzden.
Bu arada tabletleri nereye koymayı düşünüyorsun?
Buraya değil tabii ki de.
Lana, sana bir şey söyleyeyim mi? Yeğenlerimizin doğum günü yaklaşıyor.
Evet.
Hediye almadık.
Uf, neyse eve alırız.
Bir de ikizler.
Ay evet. İkisine de aynı hediyeyi almam lazım. Benimki daha yakın değil mi benim yeğenlerimin doğum günü?
Evet, seninki ayın 4'ü. Benimki 19'u. Ağustos'un 19'u. Seninki Ağustos'un 4'ü. Seninkiler daha yakın. Senin yeğenlerine ben de hediye alacağım.
Evet.
Benim yeğenlerim de seni değil mi?
Ay evi doğum günü kutlama videosu çeksem mi ya?
Çek tabii ki de. Niye çekmiyorsun?
Yok, çekmemekten değildi evi. Öylesine işte. Gel sen de hadi şunları yerleştirirken konuşalım. Ay kız gel.
Geliyorum.
Şimdi Allah. Kameralar buraya. Şu bilgisayarlar falan şuraya. Ay tabletler falan.
Bir anda bilgisayarım var diye düşündüm de.
Var.
Oha, bilgisayar mı aldın?
Şu yeni bilgisayar, bir tane de laptop var.
Oha, laptop mu?
Ay pardon, bu eskisi, şuradaki bir tane laptop aldım.
MacBook alacağım ben.
İşte MacBook, laptop. Böyle MacBook gibi küçücük bir şey. Çok tatlı.
Evet, çok seviyorum ben öyle şeyleri.
Lana bu yarım kalbi elime tutuşturdum. Ben şimdi bunu ne yapayım ya? Ana çok güzel oldu.
Tabii ki de güzel olacak evi. Ben verdim sana.
Nereden aldın?
Ben alırım karşı.
Neyse sonra bir Trendyol'a falan bakarım.
Bir bak bari. Hı.
Pek bulabilecekmişim gibi konuşmuyorsun. Sanki böyle özel bir yerden almışsın gibi konuşuyorsun.
<laughs>
Fiyatını da söylemiyorsun.
Hayır yani gidip 1 milyon desem ne olacak? 100 lira desem ne olacak evicim?
Ne? 1 milyon mu verdin ona?
Hayır tabii ki de. 1000 lira.
Tabii canım.
Cidden diyorum. Ne pahalı görmüyor musun altın? Ben bunu çok eskiden almıştım eve. O yüzden 1000 lira. Bu gerçek altın.
Şimdi kim bilir kaç lira.
Evet. Şunları şu asansöre atıver evi. Bir şey olmaz.
Evet. Kredi kartın vardı sanki orada ben bir şey gördüm.
Aman bir şey olmaz evi. Şimdi bunları banyoya götürsek. Şunu temizlik odasına koyalım.
Evet.
İyi, şu şurada kalsın. Şu ikisi, şu çiçeği banyoya mı götürsek evi?
Bence o yerinde gayet güzeldi.
İyi tamam o zaman dokunmayayım ona. İyi, şu temizlik odasına gitsin. Evi gel.
Geliyorum. Lana.
Şunu temizlik odasına efendim.
O şeyin içinde neler neler var kim bilir.
Neyin?
Kolinin içinde neler var? Ha.
<laughs> Her şey.
Bunlar varmış. Tamam. Çok da ağır değildir değil mi?
Yani.
Sen yani diyorsan çok ağırdır benim için. Lana ne yapacaksın? Dişini mi fırçalayacaksın?
Hayır tabii ki de evi. Hadi gidelim. Allah. Ay hadi gidelim evi. Gidek. Koşa koşa gidek. Çünkü yoruldum evi. Yoruldum. Yoruldum hayat. Yoruldum evi. Yordunuz beni.
Parfüm elinde kaldı.
Parfümü üst kata çıkaracağım evi. Üst kata.
Birkaç oyuncak var.
Şimdi oyuncakları buraya. Unuttuk hepsi. Tabii efendim.
Lana, o telefon biraz eski.
Eski telefonları çok seviyorum evi de o yüzden.
Ne zaman aldın? Eski telefon koleksiyonun vardı değil mi senin?
Vardı. Sen kırmadan önce.
Şey. Ya ben kırmadım ya. Raf kırıldı.
Ay. Vallahi çok masum ya. Sağ ol. Rahatladım. Öf öf öf. Bak gene hatırlattın, gene sinirlendirdin beni ebe.
Yani benim suçum değildi. O eski rafın üstüne koyan sensin.
Aa. Bak bir de bana suç atıyor ya.
Aa, ne ara fotoğraf çektin sen?
Eskiden çekmiştim de şimdi çıkarttırdım.
Şimdi.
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 Anında çıkarttı vallahi.
Benim fotoğraf makinem olduğu için.
Ne zamandan kalma kim bilir.
Evi.
Neyse yine susayım ben.
Bence de katılıyorum.
Katılmayı ver. Katılmaman için susmuyorum.
<laughs> Lan ay, evi. Uy, evi.
Hı, efendim buyurun benim.
Sinirsin evi, sinir sinir.
<laughs> Ne kadar çok sinirim? Seni sinirlendirecek kadar mı?
Yok canım. Tanrım. Bana böyle güzel nasip ettiğin için sağ ol. Evet, hemen evi aşırı yoruldum. Hızlıca şey yapalım. Sonra kahvemizi içip sen bu gece istiyorsan ben de yat.
Şimdi benim ev nerede, senin ev nerede? Yakın ama üşeniyorum. Şimdi ya sağ ayağımı kaldırıp sol, sonra sağ ayağımı kaldırıp yere basacağım da, sonra sol ayağımı kaldırıp yere koyacağım da, çok uzun iş lana.
Evi yürümekten soğuttun insanı evi.
<laughs> Soğuturum ben canım.
Gel eve gidek. Hı.
Evet.
Şimdi ben önce şunları bir yerleştireyim.
<laughs> Lana o şeyi yeni mi aldın kamerayı?
Evet.
Çok beğendim. Bana hediye etmek istersin sanırım.
Sağ ol evi.
Yani benim için almış da olabilirsin.
Aa, öyle bir şeyim olmadı. Belki şu üçünü depoya kaldırırım evi.
Nasıl yani?
Bilmiyorum, çok kullanacağımı sanmıyorum.
Anladım. Sen o bir sürü hediye paketi bana vermek için hediye paket yaptın.
Hayır. Onu da yapmadım.
Hayda. Ne? Benim için ne?
Senin için hiçbir şey yapmadım evi. Hiçbir şey. Doğum gününde seyran diye ben niye sana bir şey yapayım ya?
Neyse diğer kolileri de al. Burada oyuncaklar var. Ama benim yeğenlerim böyle şeylere bayılıyor.
He, sana hediye etmemi beklemiyorsun değil mi?
Evet, bekliyorum.
Çok beklersin o zaman canım benim. Ho ho. Yani o yüzden Evicim çok beklersin. Çok bekleme bence.
Ne kadar çok bekleyeceğim?
Sonsuza kadar evi. Sonsuza kadar. O yüzden beklemeni o yüzden beklemeni hiç tavsiye etmem.
Lanacığım.
Efendim.
Doğum gününde bana şu şeyden alsana. Şu oyuncaktan. Hani bir tane ananası var. <gasps> Onlar bana mı?
Hayır değil.
Aşk olsun sana.
Evi ya vallahi evi ya. Lan şapşik.
Hı, efendim.
Hemen role giriyor bu da ya Rabbim ya. Allah'ım.
Ya ne yapmamı bekliyordun?
<gasps>
Ne oldu? Ay evi, ay evi, ay evi. Ayrına, ayrına, ayrına.
Yoruldum evi.
Ben sanki hiç yorulmadım. Sabahtan beri koli taşı, koli taşı, koli taşı.
Yorulma evi. Evi al bu şapka senin olsun.
Önce kendi evin sonra senin evin. İkide bir uğraşıyorum. Bu nedir ya?
Evi al bu şapka senin olsun koş. Bak şapka sana çok yakıştı.
Tabii canım istemiyorum. Benim bir sürü şapkam var. Şapkalar bana yakışmıyor. Ama sana yakışıyor.
Bu şapka bana pek yakışmadı. Tut sen onları.
Almasaydın o zaman. Kaç lira verdin? Tam.
100 TL.
Tabii canım 100 TL'dir.
Şunu depoya kaldırırım eve. Ay bak gene benim aklımı karıştırdın eve. Şurada dursun, şunu bir koyayım. Bak bu ne çok eşyam varmış be, kendimden soğudum eve.
<laughs>
O en sonki rafı. Bak MacBook'um.
Vay canına çok pahalı. Kaç lira o?
Bilmem.
Ben en son gördüğümde bayağı yani pahalıydı.
200 bin mi neydi?
200 bin değil lan. 23 bin miydi öyle bir şeydi en son baktığımda.
İşte zam geldi aşkı, zam geldi. Sen baktığında alaydın bana bir tane, gelmezdi bu zamlar.
Allah Allah. Sen bana o ananas oyuncağı almıyorken ben sana koca MacBook'u mu alayım?
Al. Neyse evi dur dur ya.
Tabii canım.
Benim aklımı karıştırıyorsun bak hep.
Sen karıştırıyorsun canım.
Sen orada dur. Ben şunları bir çöpe atayım.
Beni mi atacaksın? Şaka şaka.
Evet, sen de atacağım eve. Ha, sen de atacağım. Tamam.
Klozete niye attın ya?
Bir şey olmaz, o sindirir sindirir. Ablasını sindirir.
Nasıl ya? Ana hakikaten sindirdim maşallah.
Hadi üçüncü kata.
Sana şunları elimden alır mısın? Yoksa düşeceğim.
Ay ay evi ay. Hadi sen yat.
Ben niye yatıyorum ya?
Şaka şaka. Hadi evicim sen köşede duruver.
Sen hızlıca yerleştir de gidelim artık ya.
Bence de eve, bence de katılıyorum sana. Şimdi makyaj malzemelerimi hiç açıp tek tek yerleşemeyeceğim eve. Yerleştirmeyeceğim.
Ben olsam yerleştiririm ama neyse.
Sonra yerleştiririm. Şuraya. Şu orada dursun eve, bir dakika. Şu ikisini şöyle koysam. Şunu da orta çekmeceye koysam.
Bir saniye, o ışığı sen orta çekmeceye mi koydun?
Evet.
Lambo, Lana. Telefonu oraya koysan anlarım da.
Evi, çok kötü bir haberim var sana.
Ne oldu? Kredi kartının limiti mi bitti?
Keşke evi keşke. Evi keşke. Evi keşke. Evi.
Ne oldu Lana? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Daha bir sürü hediye paketi var.
Bu muydu?
Evet.
Yani bu muydu? Boşuna mı ağladın? Ya senin girdiğin derde bak ya. Ama hediye paketleri benimse sorun değil. Değilmiş. Abi çantanın içinden çanta çıktı.
Evi, ben bunları sonra şey yaparım. Şimdi hiç girişmeyelim hadi. Hadi canım hadi.
Değil mi?
Haydi gel bir kafeye gidelim. Bir şeyler şey yapalım. Ben seni arabamla götürürüm.
Evet, bay bay.